Yeni bir mücadeleye ihtiyaç duyar. Kendi teknesini yapmaya karar verir. Ama bu yeni bir şey değildir. Yeni bir gemi alma ihtiyacı var. Hayır, yeni bir gemi almaya ihtiyacı yok. Yeni maceralara mı gereksinim duyuyor? Hayır, yeni maceralara ihtiyacı yok. Bir uçak almaya mı karar verir? Hayır, o bir uçak almaya karar vermez. O neye karar verir? O kendi teknesini inşa etmeye karar verir. Wow, kendi yatını mı yapmaya karar verir? Hayır, bir tekne inşa etmeye karar verir. Bu dünyada yeni bir şey mi? Hayır, bu yeni değil. Birkaç kişi kendi botlarını yaptılar ve onları dünya etrafında yüzdürdüler. Bir tek o mu bir tekne yapmak ister? Hayır, birkaç kişi zaten kendi teknelerini inşa etti. Onlar kendi teknelerini satar mı? Hayır, onları satmazlar. Bazı insanlar ev mi inşa eder? Hayır, ev inşa etmez. Ne inşa eder? Birkaç kişi kendi teknelerini inşa eder. Onlar tekneleriyle ne yaparlar? Onları dünyanın dört bir yanında yüzdürürler. Hayır, onun eşsiz bir tekneye ihtiyacı vardır. Bir gün televizyon reklamlarını izlerken anlar dondurma çubukları sadece dondurma çubuklarıyla yapılan bir teknede dünyayı dolaşan ilk adam olur. Onun basit bir tekneye mi ihtiyacı var? Hayır, onun basit bir tekneye ihtiyacı yok. Onun eşsiz bir tekneye mi ihtiyacı var? Evet, onun özel bir tekneye ihtiyacı var. Nasıl tekne inşa edileceğini biliyor mu? Hayır, nasıl inşa edileceğini bilmiyor. Bir tekne inşa etmek için bir tahtaya mı ihtiyacı var? Hayır, bir tahtaya ihtiyacı yok. Gemi inşa etmek için bir demire mi ihtiyacı var? Hayır, ona da ihtiyacı yok. Tekneyi inşa etmek için bir fikri mi var?
Evet, bir gün televizyon reklamlarını izlerken idrak eder. Dondurma çubukları, hiç kimse dondurma çubuklarıyla tekne inşa eder mi? Hayır, o sadece dondurma çubuklarıyla bir tekne yapan ilk adam olur. O tekneyle dünya etrafında dolaşmak istiyor mu? Evet, o teknede dünyanın dört bir yanını dolaşmak istiyor.